Günaydın Asım abi. Minekop var mı abi? Bu ara onu çok soruyorlar. Va ama sana vermem. Hoppala. Niye üzüyorsun oğlum sen benim kızım? Ne yapmışım abi ben Aslı? Aslı benim canım ciğerim. Isırgan sever diye götürdüm. Yüzüne bile bakmadı diyor. Ah be abi. Çat kapı geldi. Ben nereden bileyim ki? Söz abi. Ben bu akşam onun hepsini yiyeceğim. Ha ah, şöyle. Ye oğlum ye. Birbirinizin emeğine saygılı olun. Bak. O da çırpınıp duruyor. Tamam abi. Bu batıklar ne iş? Gelip yerleşmişler mahalleye. Sen nereden duydun abi? Duymayan mı var oğlum? Herkes onları konuşuyor. Allah kimseyi attan indirip eşeğe bindirmez. Amin. Abi bir kasa daha versene. Allah. Sonra görüşürüz abi rastgele. Görüşürüz. Kafamı kırmaya mı geldin? Yok, Ben de unutmuşsun da lazım olur diye. Nereden buldun sen beni? Ya yürüyüşe çıkıyordum, aklıma geldi. Sen de sabahları balıkçıları karşılıyorum demiştin bana. Evet, sabah köründe çekişli yürüyen bir kız. Biraz suaf görünüyor olabilirim. Kemana üzüldün değil mi? Kötü oldu iş. Sadece kemana değil. İstanbul'da da kafamı karıştıran şeyler var diye. Ya ben gece düşündüm. Sana haksızlık ettim diye kızdım kendime. Akışlar işte. Bazen tersine akıyor bir şeyler. Kusura bakma demek istedim. Ağır konuştum birazcık. ya yok canım ne olacak? Hem ben oyunları severim aslında. Versene bir yucunu bana. Yok canım saçmalama çok ağır. Ya ver. Bakma sen gün çıt kırıldım durduğuma. Biz kemancılar her sabah 125 nar çekeriz. Ya hadi bakalım. İlk kez biri bana yardım ediyor. Genelde ben yardım ederim. Ee, her şeyin bir iki var. Demek ki sen de beni bekliyormuşsun. <laughs> Aa, ben alayım artık. E ee, ben bırakayım seni eve geri. Ya sen git, ben biraz elinizi seyredeceğim. Bu mevsim ilk defa geliyorum Bodrum'a. Peki, görüşürüz. Görüşürüz.